Fransa'da altmış altıncısı düzenlenen Cannes Film Festivali kapsamında iki filmin daha gösterimi yapıldı. Gösterim öncesi kırmızı halı yine yıldızlar geçidine sahne oldu. Robert Redford'un başrolünde oynadığı All is Lost filmi yarışma dışı gösterildi. Okyanusta bir gemi kazasını anlatan ve çok az diyalog bulunan film eleştirmenlerin beğenisini kazandı. Yine yarışma dışı olarak yönetmen Roman Polanski'nin eski Formula bir pilotu Jack Stewart için hazırladığı Şampiyonun Haftası belgeseli de izleyenlerin beğenisine sunuldu. Altın Palmiye Ödülü'nün pazar günü sahibini bulacağı Cannes'da bulunan euronews muhabiri izlenimlerini paylaştı.
Naissant sur le tapis rouge du Festival de Cannes.
Cannes Film Festivali'nde bazıları için soğuk duş ve bazıları için de güneş vardı. Danimarkalı yönetmen Widding Nicholas Refn'in Sadece Tanrı Affeder filmi içerdiği aşırı şiddet nedeniyle beğenilmedi. Ayrıca kötü bir haber de vardı. Filmin erkek yıldızı ünlü oyuncu Ryan Gosling henüz Cannes'a gelmedi.
Film africain
Festivalde gösterilen tek Afrikalı film olan Mahamat Salih Harun'un Gris Gris filmi ise olumlu eleştiri alsa da ödül kazanma şansı düşük.
à la plus haute marche.
You wanna fight?
Moussa, je vais du travail.
Hmm. T'as vu les gars là-bas? Hmm? Ils ont leurs deux jambes.